İnsanın en hayırlısı insanlara hizmet edenlerdir buyuran Peygamberimiz insanı bu hayırlı hizmetlere yönlendirirken, yönlendirirken bu çağın çok mu gerisinde bir şey söylemiştir? Bir devlet adl ile yükselir, zulm ile yıkılır buyurmuştur. Adalet nedir, zulüm nedir diye sorulduğunda en zayıf insanın en kuvvetli olandan hakkını kolayca aldığı devlet adaletli bir devlet. En zayıf insanın güçlü olandan hakkını alamadığı devlet zalim devlettir buyurmuştur. Yani devletin temelini adalet üstüne oturmuş, oturtmuş olan ve bütün insanları Allah'ın yarattığı kutsal birer emanet gibi gören bir sistem, bir düşünce.